Herkese merhaba, ben Barış. Bugün yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere Donanım Arşivi'nin yaptığı bir çekilişte e, bir başarı elde etmişim de onunla alakalı bir video çekiyorum. Normalde böyle bir video çekmem de e, bir video çekeyim dedim. Bu da ana olarak kalsın. Çünkü hayatımda ilk defa altı yüz bin kişi arasından çekilişte e, bir kasa çıkmış da. <laughs> Yani kasa çok da büyütülecek bir kasa değil ama ben aynı zamanda şey e, düşündüm yani. altı yüz bin kişi arasından şansımın yüzde yüz böyle iyi, iyi gitmesini. Neyse videoyu izleyin de öyle konuşayım.
Takip ediyor musun? Takip ediyorsun. Süpersin. Hop, hayır karıştı. Hatlar karıştı. Of ya, Excel bozuldu. Dur. Okey. Ha, tamam. Bir de Facebook'tan paylaş, kasayı kap kardeşim. Paylaşmışsın, hayırlı uğurlu olsun. Hemen geçiyorum. Oo, sıradaki Mithril. Sonra Warcry var. Bak Warcry kral biliyorsunuz. Şimdi on dokuz bin sekiz yüz. on dokuz bin sekiz yüz. on dokuz bin sekiz yüz. on dokuz bin düz sekiz yüz müydü bu ya? Başka bir şey yok muydu? Dur bakayım. on dokuz bin sekiz yüz. Barış Üke. Bir kere katılmışsın. Yine şuradan Instagram'a şöyle bakalım. Ay kapattık mı Instagram'ı? Instagram'ı kapattık. Şurada herhangi bir kişiyi açalım. Okey. Şu galiba. Bizi takip ediyor musun? Ediyorsun. Kralsın. Teşekkürler. Şuradan da Facebook linki bir tuhafmış la. Facebook linkine bakalım. Okey. Mobil vermiş. Paylaşmışsın. Hayırlı uğurlu olsun. Sıradaki kasamız Warcry. Warcry.
Arkadaşlar e, <laughs> video bu kadardı. Yani Donanım Arşivi'nin genel olarak sizlere yani kasayı kazandığımın videosunu sizlere çekmeye çalıştım. E, ben kasaya, kasaya baktım yani Google'dan falan görsellerden baktım. Yani kasaya normalde bir ihtiyacım falan yok ama yani en azından altı yüz bin kişinin arasına girmek iyi bir şey. Bu videoda böyle olsun. Kısa bir ana videosu olarak. Onu belki kaç sene sonra tekrar izlerim diye düşünüyorum yani böyle. Derim yani altı yüz lan derim bak ben altı yüz bin kişinin arasına girdim de <laughs> çekilişte çıktım. Belki bir destek olur. Neyse bu videomuz bu kadar da bir de bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Yani şu anda heyecandan bitiremiyorum videoyu ya. Çok böyle basıldım. Üstümde yelek var. Bayağı sıcak. Yani ellerim titriyor abi. Yani altı yüz bin kişi. <laughs> What? Neyse video, başka videoda görüşürüz. Konuşamıyorum şu anda.